Arkadaşlar, bugün boyama yapıyoruz. Hangisini isterseniz yapalım. Bunu, bu gri, bu white, bu gri, bu red, bu pink, bu da orange, bu da orange, bu blue, bu da yellow, bu da blue, bu da bu da white, bu da black. Elbisemiz hangi renk olsa acaba? Bundan mı, bundan, bundan mı renkli renkli yapalım? Bu blue, mavi, bu red, kırmızı, bu gri, yeşil. Arkadaşlar, ben bugün kuru boyalarımla yapıyorum. Bugün size benim balığım var. Balığımı yarın göstereceğim. Benim, benim balığım, benim balığımı beğenecek misiniz? Şimdi el baskıcımı gösteriyorum. Şimdi çevireceğim. Böyle mi tırnak yapalım? Şimdi kesme yapacağım. Ellerini de yapacağım. Merhaba, bizi benim, benim resmimi de beğendiniz mi? Yorumlara yazın ve unutmayın, yeni videomuzu size tekrar getireceğim. Hadi bay bay. Bu ana yapılan çizgilerden kaçırmıyoruz arkadaşlar.
Helvası bulup şimdi el baskısı yapacağım. Şimdi tırnaklarını oje yapacağız. Ne renkli renkli yapıyorum arkadaşlar. Merhaba. Şimdi de üst taraf boyayacağım arkadaşlar. Bir tane kaldı, sonra da üstünü boyayacağım arkadaşlar.